Evet, programımızın Para Sohbetleri bölümündeyiz. Bu bölümde kişisel para sohbetleri yapıyoruz. Samimiyetle, cesaretle, yüreklilikle önce insan sonra para diyerek para konularını konuşuyoruz. Burada sadece ünlü bilinen kişiler değil, hepimiz bu para sohbetlerine dahil olabiliriz. Eğer sizin de anlatacak bir para hikayeniz varsa bu iyi olabilir, kötü olabilir. Bizimle paylaşırsanız biz de neden sizinle de görüşmeyelim para sohbetleri bölümünde. Evet, bugün özel bir konuğumuz var gene. E, bu haftaki konuğumu özellikle televizyon izleyicileri e, sizler bayağı bir tanıyorsunuz. Kendisi e, hem toplum bilinci, hem yazar, e, hem e, bilim adamı. E, ama e, bu konuların hiçbiriyle ilgili görüşmüyoruz kendisiyle. Kendisiyle para konularını konuştuk. Para konuları da kendisinin hiç benim işim olmaz, ben e, pek anlamam dediği, hatta bana şöyle dedi, Özlem ben o konularda sıfırım dediği bir konu. Ünlü e, düşünür, e, bilim adamı Emre Kongar var. Bakalım bize neler dedi. Emre Kongar'la geçirdiğimiz güzel sohbeti yansıtalım. Hocam, bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Rica
Bizim için onur sizle beraber sohbet ediyor olmak. Özellikle para sohbetleri çok konuşmadığımız bir konu. İlk olarak şunu sormak istiyorum. Çok önemli bir bilim adamısınız. Sosyologsunuz. Türkiye'de ve yurt dışında birçok ödül aldınız. Çok başarılısınız ama hiç şöyle dediğiniz oldu mu? Keşke böyle çok zengin olmuş olan bir iş adamı olsaydım.
Hayır, hiç demedim çünkü ben bu tercihi e, Siyasal Bilgiler Fakültesini Maliye ve İktisat Şubesini bitirdikten sonra e, Birleşmiş Milletler bursu alarak Amerika'ya gittim. O bursu e, mezuniyetimden bir e, altı ay, e, yedi sekiz ay sonra böyle bir e, sürede alacaktım. O dönemde boş geçirmeyeyim diye o zamanki Ordu Yardımlaşma Kurumu'na girdim ve bir e, uzman yardımcısı olarak orada görev yaptım ve o sırada e, birkaç yüz milyonluk yatırımın incelemesini yaptım. E, Amerika'ya işte sosyal bilim okumaya gideceğimi duyunca yöneticiler o zamanki dediler ki ya sen çok yetenekli genç bir adamsın, bak iktisat maliye eğitimin de var, burada e, da çok başarılısın, burada kal. Çok kısa bir süre sonra seni iştiraklerimizden birine işte genel müdür yardımcısı yollarız, orada genel müdür olursun. İşte e, iktisat ve işletme alanında çok parlak bir yönetici olursun. Sonra da yolun açık olur filan dediler.
Yani bu teklif size yapıldı.
Açıkça, açıkça. Hem de şey, yolum açık olarak. Çünkü o zaman e, OYAK yeni kurulmuştu ve e, tabii nakit para akışı var filan. E, fakat ben dedim ki hayır, ben sosyal bilimci olacağım. Ben bilim, bilimsel araştırma yapacağım, hoca olacağım. Ben işletmeci olmak, zengin olmak istemiyorum dedim.
Hocam neden zengin olmak istemediniz?
E, çünkü amacım para kazanmak değil, yani zengin olmak değil. Çünkü zengin olmanın sonu yok. Biliyorsunuz e, zengin olduğunuz zaman eğer durursanız, para kazanma faaliyetinizi durdurursanız batarsınız zaten. Muhakkak daha büyümeniz, daha zengin olmanız lazım. Kudret sahibi olmak gibi bir şey. Bu benim amacım öyle değil. Benim amacım okuyayım, yazayım, toplumu e, öğreneyim ve o öğrendiklerimi yayınlayayım, anlatayım filan öyle. Yani bu bir e, şey ihtirası meselesi. E, bireysel ihtirasın yönü meselesi. Kimisi para ihtirası, kudret ihtirasına sahiptir. İyi bir şey, hiç itiraz etmiyorum. Kimisi de benim gibi işte bilimsel ihtiraslara sahiptir. Ben aslında çok muhteris bir insanım. Gece gündüz çalışıyorum, okuyorum, yazıyorum. Çok muhterisim bilim alanında, para ve kudret alanında değil. Bu bir, bir tercih meselesi. Tabii geçinecek kadar para kazanmak kaydıyla. Yani bilgi
Bilgi para kazandırıyor mu hocam Türkiye? Türkiye'de, ülkemizde bilgi para kazandırıyor mu?
şöyle, yani bilgi eğer üretip satıyorsanız, yani araştırma şirketiniz varsa tabii kazan, kazanıyorsunuz. Ben bir ara o işi de yaptım. Ee, Kamar diye bir kamuoyu araştırma şirketim vardı ve bayağı iyi geçindim. Yani hatta üniversite hocası olarak e, aldığım paradan daha fazla para da kazandım. O anlamda kazandırıyor. Ayrıca yani çok e, aman aman değil ama üniversite hocalarında belli bir maaş seviyesi var. E, yazarlık insanı hiçbir zaman zengin etmiyor veya hatta yazarlık tek başına, normal bir yazardan söz ediyorum tabii, öyle e, Nobel almış bir <laughs> yazar değil ama e, yahut işte para kazanacak bir takım faaliyetler var. Konferans vermek, işte konuşma yapmak, eğitim yapmak gibi. Onları hep onları reddediyorum çünkü para isteyemiyorum ve kızıyorum.
Neden isteyemiyorsunuz hocam?
Yani
Neden para isteyemiyorsunuz?
yani benim hayatımda para çok önemli değil bir. E, ikincisi işte önemli.
Ama istememekte olmak ki olmaz ki, emeğin karşılığı var.
Doğru. Ama da ayrıca kızıyorum. Hayır, <laughs> onu karşı tarafın düşünmesi lazım. Şimdi örnek bir diyelim ki bir firma, bir işte e, bir ticari firma bayileriyle bir toplantı yapıyor.
Evet. Evet.
O toplantı için diyelim ki bir e, işte gece düzenlemiş bir şarkıcı getiriyor. Ona elli bin dolar veriyor. Ee, bir başka gece beni konuşmacı olarak çağırıyor. Gene, gene hayır, uçak bileti veriyor.
Size para vermiyor mu?
O sen para, <laughs> hocam sen gel konuş diyor. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ay, utanç verici bir şey.
Evet.
Tabii bunları onun için reddediyorum. Yani böyle ben para isterim falan diyemediğim için. Ama e, denmeli tabii.
Sizce denmeli mi?
Uygar insan diyebilir ama ben <laughs> konularda uygar değilim. Onun için diyemiyorum.
Ben para yönetimi madalyası veriyor olsam siz hangi konuda madalya alırdınız? Birikim mi, bütçe yapmak mı, yatırımlar mı, borç planlaması mı? Hangi konuda?
Ben para konusunda geri zekalılık <laughs> ödülünü alırdım.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Yani E, ama
Bir konu vardır hocam, bütçenizi iyi yapıyorsunuzdur, borçları iyi yönetiyorsunuzdur sonuçta.
efendim e, eşime bir bütçe e, madalyası verilebilir. Çünkü bizim ailenin e, bütçesini eşim yapar. Ben de paramı alır, eşime teslim ederim.
Öyle mi? Paranızı alırsınız, Bilge Hanım'a teslim ediyorsunuz, eşinize.
Teslim ederim. O da bana harçlık verir. Ben zaten çok ucuz yaşayan bir adamım. Yani hiçbir, hemen hemen hiçbir masrafım yok. Onun için yani çok düşük paralarla yaşayan bir adam.
Hiç tartışır mısınız eşinizle para konusunda?
Asla, asla hiç.
Kızlarıma Mektuplar e, kitabınızdan bir alıntı yapacağım. Birinci sınıftan itibaren, ikinci günden itibaren e, okula yürüyerek kendileri gitmişler. Her şeylerini kendi başlarına yapmasını önermişsiniz, öğretmişsiniz. Para